Haftanın ikinci günü, Salı günü yirmi iki Ekim'e geri sayıyoruz. yirmi iki Ekim'de Para Politikası Kurulu toplantısı var. Elbette yirmi iki Ekim'in ardından da Kasım ayı çok önemli bir ay olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak seçimler. Yapılacak diyorum ama sonuçlanacak mı?
Yapılıyor.
Yapılıyor mu?
Şu anda yapılıyor.
Ya yapılıyor, özür dilerim.
Yapılıyor.
Sonuçlanacak.
Postayla oy kullanılıyor şu anda.
Trump gitmeyin diyor. Ee, şey, daha doğrusu postayla kullanmayın, gidin diyor.
Tabii.
Ne olacak? Ya o, o soruyu sona mı bırakayım? Başa mı, başta mı sorayım?
Yani başta da sonunda da sonuç değişmeyecek, bilmiyorum.
<laughs> Tamam, sordum o zaman.
<laughs> Yani ha, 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 ya şöyle ya mümkün değil.
Bak, milyon dolarlık soru.
Orada hakikaten anayasal kurumlarla kontrol altında. Hatta şeyleri bile düşünmüşler, hani seçimden önce vefat ederse ne oluyor, o ne oluyor, bu ne oluyor.
Hmm.
Hepsinin bütün şeylerini koymuşlar.
Ama Trump gibi bir başkanı ha, ha.
Ha şimdi oraya geleceğim. <laughs> Trump'ı düşünmemişler.
Trump'ı düşünmemişler.
<laughs> Trump'ı düşünmemişler. Ya mümkün değil. Yani orada e, kamuoyunun desteğini kaybetmiş olan birisinin orada başkan olarak kalması mümkün değil. Orada bahsedilecek olan oyların sayısı yani bir, bir sonucu çok majör etkileyebilecek kadar büyük bir sapmaya yol açacağını ben zannetmiyorum. Bir de ama şöyle bir şey var.
Peki ama hani ha.
Şimdi iki tane konu var. Bir tanesi Amerika'da oy kullanma oranı aslında çok düşüktür.
Doğru.
elli beşlerde falandır. Yani bizde Türkiye'de seksen beştir. Yani biz ciddi sandığa gideriz.
Politize bir şeyiz, toplumuz.
Yo, belki bence vatan, vatandaşlık sorumluluğu sahip bir topluluk.
Sorumluluk sahibiyiz. Peki.
Yani kararlarını veriyor. Yani sonuçta öyle ya da böyle bir şekilde karar çıkıyor ortaya. Ve mesela seçim hileleri oluyor vesaire gibi bir konuşuluyor bizde. Ben onun yüzde bir ikiyi geçtiğini zannetmiyorum. Onu da söyleyeyim. Ama Amerika'da da oluyor. Kaliforniya'yı Bush'u hatırlarsın.
İşte onu soracaktım tam.
Tabii şimdi ha, olabilir mi?
Yani o zaman oldu ya, benzeri bu sefer katmerli olur mu diye düşünüyorum.
Bilmiyorum yani şimdi ama onlar da bir ders almışlardır herhalde diye düşünüyorum.
Hmm.
En azından. Bir de unutuluyor.
Hep ders alınıyor da.
Aslında çok seviyorum o lafı ya.
Heh.
Şey, hiç ders alınsaydı tarih tekerrür eder miydi diye. Çok severim bu lafı. Mehmet Akif'in.
Ee, e, bir, bir şey daha var. Çok özür dilerim, sesini kestim. Ee, Nobel ödülü alan ama Amerikalı yazarın söylediği, dünyaya ilk defa doğduğumuzda şeysiz bakarız diyor. Hiçbir şey bilmeden ön yargısız bakarız.
Önyargısız.
Hepsi ondan sonra diyor hatıradır diyor. Öğretilmiş şeylerdir diyor. Şimdi bence insan maalesef bir şey öğrenmiyor. Öğreniyor olsa böyle olmayız herhalde.
Bence de öyle. Onun da şeyden bu e, salgın döneminde muhabbeti geçti gene.
Hmm.
doksan yıl.
Hmm.
Yani aslında doksan yılda bir insanı unutuyor.
Ha.
Çünkü gibi bir şey.
Business cycle gibi bir şey. doksan yıl mı bu?
Evet, doksan yıl.
Evet.
Çünkü yani aynı pandemi ya da salgın bin dokuz yüz on sekiz yirmi arasında İspanyol gribinde.
Evet.
Ya aynı önlemler, aynı fotoğraflar, aynı şehirlerin farklı uygulamaları, farklı sonuçlar doğurmuş. Ya bir ders alınır. Üzerine epidemioloji diye bir, bir, bir bilim dalı geliştirmişsiniz.
Tamam.
Şimdi hakikaten anlamıyorum. Neden olduğunu anladım ama sonradan.
Ha.
Neden onu şey...
Neden?
Abi yazıyoruz. Yazıyoruz ve yazdıklarımızı okuyoruz.
Evet.
Çok güzel. Fakat bu yaz, ha, bak, fakat bu yazılanların içinde duygu yok.
Bakanüis. Hmm.
Duyguyu ortaya koyan Tolstoy'a Balzac deniyor veya Shakespeare deniyor.
Ha.
Şimdi o duyguyu veremediğin zaman bir ölüm korkusu, yani bin dokuz yüz on sekizdeki ölüm korkusu bir insanın kendi ömrüyle sınırlı aktarabileceği o duyguyu.
Hmm.
O da doksan yıl.
Anladım.
O yüzden unutuluyor.
Anladım. Yani
Yani aslında ders alıyor değil, almıyor değiliz. Alıyoruz da duygusu yok o işin. Bir ölüm korkusu yok işinde mesela.
yani babanın oğlu anlattığına oğul burun kıvırıyor. kırk yaşını geçince babam haklıymış diyor.
Gibi.
Ya mal alıyorsanız bakın taşıyabileceğiniz kadar alın, zarar kesin, take profit yapın, elini ateşe koymadan para kaybetmeden anlaşılmıyor gibi.
Aynen.
Bir üçüncüsü de teknik analiz diye bir şey var kardeşim. Bu teknik analiz esasında geçmiş datalara bakıyorlar. Ne gibi hareketler olmuş, benzerleri oluyor. Oluyor mu olmuyor mu ona bakıyoruz dedi. Şimdi cevap vermediğin soruyu soruyorum.
Tamam. Bilmiyorum. Ama sen, sen fırsat vermiyorsun ki.
<laughs> Öz, haklısın, bunun için çok eleştiriliyorum ama sen de çok felsefi konulara daldın.
Ha. Ha. E, ne yapayım yani oradan gelmeden, yani dünya toz bulutundan gelmeden, kestirmeden gelmeye çalışıyorum ama yine de bazen gidiyoruz arkadaşlar.
Peki seçim sonuçlanmazsa Amerika'da diyelim.
Ben sonuçlanmayacağı ihtimalini çok düşük görüyorum, bu bir.
Diyelim ki sonuçlanmadı.
Sonuçlanmasa bile bu iki ay, iki ay, iki ay, üç aylık bir süreçten bahsediyoruz.
Amerikan doları ne olur? Hmm. Hmm.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz.
Yükselir mi düşer mi?
Yani nasıl girdiyse seçime büyük ihtimalle aynı şekilde devam eder.
Güvenli liman falan. Ha.
Şimdi seçime nasıl girecek meselesi var.
Hmm.
Şimdi bence mesele orada.
Bundan emin misin?
Yok tabii ki değilim yani ama yani büyük ihtimalle öyle olur.
Değil. Hmm.
Çünkü ne yönde pozisyon alacağını piyasa nasıl kestirecek?
Evet.
İyisi mi durup bekleyelim der.
Hmm.
En doğrusu da zaten onlar için o olur.
Hmm.
Ama seçime nasıl girecekler meselesinde Biden'a mı e, şey yapacaklar, başı, başı koyacaklar, yok Trump'a mı? Şimdilik Biden tarafında görünüyor ve Biden'da da enteresan bir mavi kuşak dedikleri işte şeylerin yani hem senatoyu hem başkanlığı alması durumu var ki o farklı.
Ha.
Çünkü şöyle, seçim sonuçlanmazsa dediğin şey başkanlık seçimi ama şey parlamento şey kongre seçimi sonuçlanmış oluyor.
Hmm. Evet.
Öyle bir durum var. Şimdi onun etkisi doğal olarak başkanlık tarafının da çok uzamamasına sebep olacaktır bence.
Evet, aynen. Hmm.
Yani şımarıklık yapıp Trump orada ben kalacağım, ben vermem başkanlığı bana ne bana diye diyemez yani.
Hmm. Yok, o değil tabii. Diyemez tabii.
Şimdi bu yüzden seçime nasıl gireceği önemli. Hani orada benim mesela benim kendi tahminim Biden ağırlık kazanacak olursa dolar güçlenir diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Çünkü Trump daha ticari ve iş adamı gibi gözüyle bakıp zayıf doları Çin'e karşı bir rekabet avantajı olarak görüp zayıf dolar taraftarı olmayı düşünür ama Biden gelince bence Batı dünyasını bir derleyip toparlayıp NATO'yu biraz daha bir eski çerçevesine yaklaştıracak bir yapıya doğru gittiği zaman daha güçlü dolar kısmı öne çıkar.
Hmm. Söylüyorsun hep sen bunu, evet.
O yüzden seçime nasıl gireceği önemli.
Hmm.
dört Kasım seçim, üç Kasım'da nasılsa çok büyük ihtimalle o dediğin seçilememe durumunda üç Kasım'daki kuru biz artı eksi elli baz puanlık veya tiklik hareketlerde bir süre takip ederiz.
Netlerle.
Yani çok fazla bir şey olmaz.
Esasında kim gelirse gelsin çok da fazla bir şey değişmeyecek. Seçim öncesinde alınan pozisyonlar devam edecek gibi gözüküyor diyorsun. Hatta ben dün bir tane...
O dediğin durumda yani.
Tabii tabii. Ben bir de dün bir rapor okudum. Hani şey diyor, hatta diyor kongreyi diyor, senatoyu cumhuriyetçiler kazanır Sa evet Biden başkanlığı alırsa bu daha pozitif olabilir gibi de yorumlar var.
Ya her taraftan pozitif bir haber çıkartmaya, S and P'yi yeni rekorlara götürmeye çalışıyor.
Enteresan. Ha, çünkü para çok. Para çok.
<laughs> Tamam, tamam, tamam.
Tamam. Para çok oldu mu esas mesele o.
Evet, evet.
Paranın çok olma durumu Biden ya da Trump'la çok değişmeyecek gibi gözüküyor.
Zannetmiyorum. Yani ikisinin de şu andaki salgın ve bunun yaratmış olduğu ekonomik problemlere verebilecekleri yanıt, yani, yani bir tanesi diyebilir ki ben askeri komplekse biraz daha ağırlık vereceğim.
Evet.
Bir tanesi diyebilir ki ben altyapı yatırımlarına harcayacağım. Ha, sonunda para harcayacak ikisi de yani.
Evet. Evet.
Ve herkes de bunu az çok bekliyor veya tahmin ediyor yani.
Biliyor. Türkiye açısından, dolar T L açısından yurt dışı gelişmeler belirleyici mi? Ya da şöyle söyleyeyim, dolar T L'nin e, yani işte biz kur biraz gevşeyebilir çünkü Merkez Bankası fonlama faizi yükseliyor demiştik. yirmi ikisinde de bir faiz toplantısı daha var.
Böyle de tutturamadık en son konuştuğumuz zaman yani.
Tabii tutturamadık. Hiç kimse tutturamadı.
Tutturamadık. Ha, yani bir...
Biz çünkü matematikle baktık.
Ha.
Duyguyu koymadık işin içerisine.
Aynen.
Duyguda şu var.
Yani
Stratejik olarak Türkiye'nin bu özellikle anladığım kadarıyla dış politikadaki işte S dört yüz konusu, tekrar bu e, Navtex ilan edilmesi konusu, Ermenistan konusu gibi konular birazcık kur üzerinde daha belirleyici olmaya başladı. Biden geliyor diye mi daha belirleyici?
ben Biden'ın dünyada da fiyatlandığını düşünmüyorum.
Hmm.
Yani ben daha doğrusu şu anda Amerikan seçimlerinin fiyatlandığını düşünmüyorum.
Hmm. Hmm.
Yani diyeceksin ki neden?
Dur bakarız ona diyorlar. Öyle mi?
Herkes ona evet yani aslında para bol kısmında kaldılar.
Tabii. Tabii. Evet.
Yani gelse de çok değişmiyor. Dediğim gibi bir tanesi yani askeri tarafa gider, bir tanesi altyapıya gider ama her halükarda para harcamaya devam edecekler. Bu, bunun da önemli bir değişiklik yapamazlar. O yüzden ben şey, Fed faizleri yükseltmedi ki yükseltmeyeceğini de üç dört yıla kadar bir vaatle geliyor.
Söylüyor.
Ya kim gelirse fark etmeyecek. Hatta gelecek başkan aslında şanslı olacak biliyor musun?
Hmm.
Amerika'da. <laughs> Bu kadar bol paranın olduğu hiçbir dönem olmamıştır herhalde dünya üzerinde.
Doğru. Doğru.
Rahat rahat istediği gibi harcayacak yani diye düşünüyorum.
Doğru. Ya hareket edecek.
Şey, yani Türk lirasına gelince hani dediğin gibi içerideki şeyler, faktörler dışarıya göre daha ağırlıklı ya da Türkiye'nin kendine has faktörleri dışarıdan gelecek etkilere oranla daha ağırlıklı olarak fiyatlamalara yansıyor.
Peki.
O söylediğin sebeplerin hepsi bir de üstüne üstlük ekonominin kendi çalışmasıyla yaratmış olduğu cari açık bir türlü azalmıyor veya azalacak gibi görünmüyor.
Hmm. Hmm. Hmm.
E, o yüzden de hani kur tarafındaki baskı
Evet. dört nokta altı milyar dolar Ağustos'ta hiç hayra alamet değil.
değil.
Dışarıdan para bulmak lazım.
E, buluyoruz işte bulduğumuz paranın da maliyeti altı nokta dört.
Biraz para gelmeye başladı sanki, böyle portföy yatırımı tekrar başladı.
İşte bu o evet her zamanki gibi evet.
Net hata noksan enteresan. Yine yine böyle bir altın ticareti falan, eşler böyle bir karı karışık bir yerlerden bir şey geliyor.
Bir yerlerden bir yerlerden geliyor. Biz, biz bir yolu buluyoruz gibi görünüyor da esas orada şeye e, Merkez Bankası'ndaki politika değişikliği önemli oldu. Ya bence. Çünkü artık yani bizim bizim değil herkesin anladığı bir yöntem var. Yol yöntem ki doğru olduğu Yani şimdiye kadar ağırlıklı olarak kanıtlanmış olan yönteme geri döndüler diye bakıyor dışarıdakiler Türkiye'ye.
Hmm. Hmm.
Ha, henüz daha çok radikal bir hareket yaptılar mı? Hayır değil.
Hmm.
Yaparlar mı yakın zamanda? Bence Merkez Bankası'nda bir iki toplantı daha gözleyecekler. Mesela önümüzdeki toplantıda ben bir yüz baz puan diye bekliyordum.
Hmm.
Fakat son hareketlerden sonra ben tahminimi iki yüz baz puana çıkarttım.
Evet, yapılması lazım değil mi?
Yani yapılması lazım.
Geciktikçe de daha fazla arttırmak gerekiyor.
Daha elinde, eninde sonunda gene yapacağız. Bu sefer üç yüz beş yüz baz puanlarla uğraşıyoruz.
Gidiyor maalesef.
Yani gereksiz.
Hmm.
Halbuki şimdi bir iki yüz baz puan daha yaptığınız zaman bir görürsünüz. Hakikaten tepki veriyor mu, vermiyor mu? Ve şunu da söyleyeyim. Yani ben geçen sefer bu politika değişikliği, hmm. o bahsettiğimiz dış politikadaki şeyler olmadı.
Evet.
Bu sefer de, de, kazanacaktı.
Yani Türk lirası değer kazanırdı ama evet.
Aslında şöyle kaybetmiyor. O da durdu. Şimdi o da enteresan bir durum.
Evet, evet. Evet.
Yani durdu, bekliyor, merkezi bekliyor.
Hmm.
Yani yirmi ikisini bekliyor. Çünkü on bir yetmiş beşe çekti swap tarafındaki T L faizini. Merkez Bankası da aslında adım atıyor. Şeye doğru da yaklaştıracak.
Normalleşme dediğimiz insanlar tepki duyuyorlar da biraz.
Yani normalleşme derken bilinen ortodoks politikalar yaklaşma diyelim aslında.
<laughs> Heh, evet.
Normalleşme, normal, herkesin normali farklı. O yüzden hani
Serbest piyasa ekonomisinin gerekleri noktasında piyasalarla dost davranma.
ben veya piyasalarla çok ilişki kakışmıyoruz.
İtişmemek. <laughs> İtişip kakış.
<laughs> Ee, çok kurcalamıyoruz. O yüzden yani böyle bir artış daha gelirse ben hani halen daha yılı yedi elli seviyelerde kapatma ihtimalimizin bile olduğunu düşünen taraftayım. Daha yani iki yüz baz puanda böyle bir şey olur ama yüz derseniz bu sefer gene kararsız kalmışsınız demektir.
Ka- katılırım.
Yani
Ben biraz siyasetten daha fazla korkmaya başladım. Hele bu kadar az rezervle.
e, rezerv, rezerv tabii ki her zaman için bizim en büyük yumuşak karnımız. Hani orada yani ne söylesek boş artık.
Hmm.
Yani şimdi o rezervleri yeniden nasıl yerine koyacağız?
Evet, değil mi? Koyacağız.
Bayağı bir zor iş. Hele hele şu andaki uygulanan politikalarla o politikalarda bazı değişiklikler yapılmadığı takdirde işimiz zorlaşacak orada.
Zor iş. Güvenin tesis edilmesi önemli.
En önemli şey.
Dolarizasyon dediğimiz şey esasında bir ülkenin devletinin, hükümetinin borç senedine değil başka bir ülkenin borç senedine güvenmek demek. Dolarizasyon kendini sadece dolar alarak değil altın alarak da gösteriyor. Altın çünkü Türkiye'de yok, ithal etmek için de dolara ihtiyacımız var yine.
Aynen.
A G U paritesi ne diyor peki?
Aa, A G U paritesi. A G U paritesi <laughs> enteresan geldi ya. Şöyle e, çok sert bir gümüş değerlemesi oldu.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş toparlıyor yani. yetmişlere kadar düşmüştü. seksenlere geri geldi. Altın lehine bir şey var.
Gelişme oldu.
Gelişme oldu ama her ikisinde de hem altında hem gümüşte ikisinde de böyle çok kritik yerlerdeyiz ve orayı kıramadı.
Hmm.
Yani altın bin dokuz aslında ikisi birden ya bu hani çok bayrak formasyonu var ya.
Yükselişin başlaması açısından mı, düşüşün hızlanması açısından mı? Hmm. Evet, evet. <laughs> Bayrak formasyonu.
<laughs> bu, bu formasyon isimlerini hiç bilmem bu arada. otuz senedir teknik analiz kullanırım, bu isimleri hiçbir türlü hatırlamıyorum.
Sıkışma. Ama onu ben biliyorum.
Ya hatırlamam ama. Ha, üç, üç, evet bir yere kıracak abi var ya, bir yere kıracak abi.
Bir şey bir yere kıracak. Çok güzel lafı. Bir yere kıracak. Hadi be.
Ya yukarıya ya aşağı kıracak ha.
Vallahi mı?
Evet.
Bu Cüneyt Paksoy'un kritiğine benziyor. Bir yere kıracak, kritik bir yerdeyiz.
<laughs> Onun gibi bir şey oldu ama yani bunların ikisinde de bin dokuz yüz otuz kırk arasında altın, yirmi beş yirmi beş seviyesinde de gümüşte benzer seviyeler var. Yukarısı bunlar aşılırsa yukarıya doğru her ikisi de gidecek ama geri dönelim o zaman şeye geleceğiz. Amerikan seçimlerine geleceğiz.
Peki, geldik.
Mecburen yani çünkü burada dolar güçlü, zayıf dolar, güçlü dolar tercihim ne yönde olacaksa Eğer zayıf dolar olursa dolar bazında fiyatlanan altının fiyatı veya gümüşün fiyatı yukarı gidecek.
Evet. Yükselmesi beklenir. Evet.
Tersine güçlü dolar derseniz bu sefer onların fiyatları düşecektir dolar bazında.
Hmm.
Yani bu çok zor bir denklem değil. Yani, e, o yüzden onu şu anda kestiremediği için piyasa çok majör bir hareket yapılmıyor, yapmıyor.
Hmm. Evet.
Eğer güçlü dolar tarafına gelirse gümüşte yirmi iki buçuk dolar gibi bir seviye var. Onun altına kırılırsa on altı on yedileri görürüz. Çok şaşırtmaz o zaman beni. Çünkü güçlü dolar dediğinde bizim Türk dolar Türk lirası gibi bütün gelişen piyasaların para birimlerinde de bir değer kaybı olacaktır.
Hmm. Neyse. Evet.
O bir beraberinde gelecek bir denklem haline geliyor. Hatta diğer emtia fiyatlarında da benzer sorunlar ortaya çıkacaktır yani.
Ki petrolde çok ciddi bir hareketlilik gördük.
Petrolde daha da daha, daha da fazla çıkacak çünkü hem Enerji Ajansı'nın açıklamaları ki talep eksikliği diyor.
Hmm.
İşte e, üretim tarafındaki kısıntılar tüm dünyada yetmiyor. Halen daha kulaklardan petrol fışkırıyor.
Petrol fışkırıyor.
Şimdi hal böyle olunca gitmesi gereken bir seviye, gitmesi gereken derken aslında küresel enerji fiyatlaması veya arz talebin bir yerde bir şekilde devam, devam edebilmesi aslında.
Dengelenmesi, kesişmesi.
Çünkü arzın devamı için bu gerekiyor.
Hmm. Hmm.
Çok düşük bir petrol fiyatı arzda problem çıkartıyor.
Evet.
O yüzden hani kırk kırk beş dolarda kalsa herkes şimdilik bu talep normalleşene, o kulaklardakiler artık kalmayana kadar bekleyecek de e, çok uzun sürerse bu iş biraz daha aşağı riski var.
Hmm.
Mesela petrolde eğer halen daha bir talep eksikliğinden söz edecek olursak ki hani ikinci dalgada mıyız, değil miyiz, daha sertleşecek mi?
Hmm.
Bir de şöyle bir, ben yani ben değil, bunu tıp uzmanları daha fazla şey yapıyor. Normal bir griple bunu karıştıracağız.
Evet.
Sağlık sisteminin üzerine daha ek büyük gelecek.
Gelecek.
Şimdi bunun yaratacağı sıkıntı ne olacak? Bunlar her <laughs> Aç, a, a, evet, bir buçuk metreye çıkaralım yani.
Anlatmaya başlayınca korktum, uzaklaştım ha. <laughs> Psikoloji bir buçuk metre. Social distance, sosyal mesafe.
Evet. Ee, şimdi bu bunlar petrolün en yumuşak karnı olan yerler.
Hmm.
Yani orada ama şunu da beklemiyorum. Mesela ben otuz beş dolarları tekrar test eder miyiz? Biraz zor. otuz yedi buçukta anlaşalım. Brent için konuşuyorum arada.
Hmm.
Bu arada Amerikan için söylemiyorum.
Tamam.
Amerikan petrolünde iki dolar daha aşağı, onda otuz beş dolar belki görülür, otuz yedi buçuk ama altı zor. Çünkü neden zor?
Hmm.
Ben bunu hani İran e, anlaşması yapıldığı sırada petrol çok düşecek demişlerdi. Ben dedim ki otuz doların altına düştü her gün petrol alırım demiştim o zaman ama onun da sebebi enteresandı.
Hmm, hmm, hmm.
İran'ın yüzer stokları seksen milyon varildi galiba o zaman. Ee, bunu ucuza almak için piyasa hakikaten bir manipülatif bir hareket yapacaktı.
Hareket yapıyor. Hmm.
Yaptı.
Hmm.
Ama çok da uzun süre kalamadı. Çünkü hem o malı kaptılar hem de yani otuz dolar, ha, otuz doların altına çok fazla düşmedi.
Hmm. Biri aldı.
Şimdi aynı şeyi otuz beş dolar için söylüyorum. Çünkü normal bir hayat var.
Hmm.
Yani öyle çok ölümcül bir şey yok. Yani Devam ediyor. Bir de Covid'e hani her ne kadar aşı bulunamamış olsa bile ilaç tedavisiyle yanıt verebilir hale geldik. Hastalanan sayısı artıyor fakat vefat edenlerin sayısı azalıyor. Yani şimdi bu iyi haber. Yani tıp öğrendi. Ha, hepimiz gitmeyelim bir anda dediğimiz en başındaki söylediğimiz şey e, gerçek olursa, hepimiz bir anda hasta olmazsak normal şeyler, çarklar dönmeye devam ediyor.
Evet. Evet.
Ama petrol için dediğim gibi üç dört aydan önce net bir şey söylemek zor.
Mümkün değil.
Yılbaşı, yıl sonu için e, bir bu konunun üstadlarından birisiyle Twitter'da kırk iki buçuk dolar iddiam var.
İddiaya girmiştin.
Halen de bekliyorum yani kırk iki buçuk dolar kapatacağız diyorum.
Evet. Peki.
O kırk beş ve üzeri, üzeri demişti. Yani bakıyorum şimdi. Yani iki buçuk dolarlık bir fark var aramızda yani.
O zaman şöyle toparlayalım mı? Amerikan seçimlerine kadar piyasalar bir şeyler deniyorlar bol para diye. Ama özellikle emtialar tarafına baktığım zaman, dolar T L'ye de baktığım zaman bir şekilde Amerikan seçimlerinin ne olacağı ve onun gerçek fiyatlaması belirleyici olacak. Yani altın şuraya gider, gümüş şuraya gider, petrol şuraya gider hakkında evet belli uzun vadeli fikirlerim var ama şu anda bulunduğumuz bayrak <laughs> formasyonu ve nereye kırar noktasında Amerikan seçimlerine ne olacağı sorusu çok önemli olacak.
Önemli. Evet.
Ali Ağaoğlu, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
İnşallah. Siz de kolay gelsin.
Sağlıklı kalın, mutlu kalın efendim.
Sağlıklı kalın.